Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl kardan adam yapılır göstereceğiz. Şimdi snow'u elimize alıyoruz ve bal kabağını elimize alıyoruz. Arkadaşlar, yapacağımız iş çok kolay.
Anlamadım.
Sadece bu iki malzememiz lazım.
Neyi biliyorsun ana?
Bir pum, pumpkin,
Her şeyi gördüm.
bir de snow. Evet arkadaşlar, iki tane snow koyuyoruz ve üstüne bir tane bal kabağı koyduğumuzda bu kadına dönüşüyor ve bu yürüdükçe her yeri karlaştırıyor.
Ne demek istiyorsun sen?
Şimdi bundan bir sürü yapalım ve her yer karlansın. Arkadaşlar, kar yapmak için en ideal yollardan bir tanesi.
Çocuklar düğün için hazırlık yapmaya başlamış mı? Evet, ona gerekli olan her şeyi verdim.
Evet, bir sürü oldu.
Aa, anneanne, ona servis tabağı da verdim.
Bunlar gittikleri yere her yeri kar yapıyorlar arkadaşlar.
İyi yapmışsın. Mehta Klinik.
Bunlardan bir sürü yaparak oynadığınız her yeri karlaştırabilirsiniz kolayca. Ne?
Alo. Evet, e, benim Anjali.
Çok kolay.
Hayır. Aa, tamam, e, bekliyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, evet görüyorsunuz.
Anneanne, merak etme. Benim bir şeyim yok. E, niye aradılar peki?
Buna bir yirmi like gelirse özel Minecraft videosu çekilecektir.
Sağlığını korumak için değil mi? Ha? Neler oluyor?
Bunu söylüyorum.
Hiçbir şey anneanne.
yirmi like.
Sadece düzenli muayene için gitmiştim. Birkaç gün önce. Onu çok iyi yapmışsın Anjali kızım.
yirmi like lazım.
İnsan sağlığına çok dikkat etmeli.
yirmi like özel video gelecektir.
Evet.
Parkur her şey olabilir.
Seni eşinle birlikte gördüm. Terastaydınız.
Söyleyeceğim.
Neyi gördün ki?
Yazacağım oraya.
E, demek istediğin sen yanlış anlamışsın.
Koyacağım, açıklamalar kısmında okuyabilirsiniz.
Hiçbir şey yanlış anladığım yok.
Ne yapacağım? Parkur mu? Ne yapacağımı oraya yazacağım.
Kendi gözlerimle gördüm. Kendi kulaklarımla duydum.
Ve siz karar vereceksiniz.
O yüzden boşuna inkar etme.
Yorumlara yazın ama yirmi like gelirse bu videoya.
Kendini haklı çıkarmaya çalışma sakın.
Evet arkadaşlar, görüyoruz. Bakın her yer şey oldu. Bunlardan daha çok yaparak daha çok kar yapabiliriz.
Öyleyse
Çok yapabiliriz istersek. Bakın şu şekil.
gerçeği de öğrendiğine göre
Evet arkadaşlar, golem yapmayı biliyor musunuz bilmiyorum ama onu da göstereceğim.
ne yapmamı istersin? Olanları inkar edemem. İnkar etmek de istemiyorum zaten.
Ablama bunu nasıl yaparsın sen ha?
Ve arkadaşlar bunun bir kolay yolu var.
Sana herkesten çok saygı duyuyor.
Bakın göstereyim size.
Ona ihanet ettin.
Onu unutmuştum. Şimdi aklıma geldi.
Onu aldattın.
Böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Görüyoruz, böyle ikişerli bir sürü sıra yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Ve hepsinin üstüne
Bunu yanına bırakmayacağım.
bunlardan koyuyoruz.
Yaptıklarının bedelini ödemek zorundasın.
Bu kadar kolay kurtulacağını
Evet arkadaşlar, oldu, görüyoruz.
Sen de Kushi Kumari Gupta'da.
Böyle daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu da öneririm.
Demek ki Arnav Kuşi'yi doğurduğunu düşünüyor.
Evet arkadaşlar. İşte görüyoruz, her yer neredeyse kar olmak üzere. Bunlardan bir sürü yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aklından bile geçirme. Bu kadar yeter Arnav. Onu tehdit etmenin hiçbir faydası olmaz.
Şimdi ikinci deneyimize geçeceğiz. İkinci deneyimizde golem yapmakta arkadaşlar.
O yüzden üstümü başımı çekiştirip durma, tamam mı?
Golem
Ne yapacaksın?
bulalım bunun şeyini.
Beni mahvedeceksin, öyle mi? Ne yaparsan yap, Kuşi ile aşkımızın sahte olmadığını göreceksin.
Bir dakika, yeniden bundan aldık. Bundan mıydı? Bir daha denemek istiyorum. Bal kabağı yine lazım bize. Aynı şekilde. Bir de arkadaşlar bunu duymuştum ama bundan mıydı diğeriyle miydi karıştırmıştım.
Ne yapacaksın peki? Anjali'ye gerçeği mi söyleyeceksin?
Bir dakika, bir bundan deneyeyim.
Durma. Git ablana gerçeği söyle.
Böyle
Hadi git ablana onun deliler gibi sevdiği erkeğin aslında başka bir kadını sevdiğini söyle.
olmadı arkadaşlar, bu değilmiş. Öğrendim onu. Hemen bakalım.
Ne duruyorsun, gitsene.
Bundan deneyelim. Bunlardan biriydi.
Hayır Arnav, ona söyleyemezsin. Bir an için ablana her şeyi anlattığını varsayalım.
Arkadaşlar özür dilerim. Bir kat daha yapacaktım sanırım.
Ne olacak? Ne düşünüyorsun? Sana inanır mı acaba? Ben hiç sanmıyorum.
Anlamadım neden olmadı.
Bahse girmek ister misin?
Böyle bir şey yapıyorduk ama aklımdan çıktı.
Ah, unutmuşum. Sizin zengin insanlar olduğunuzu unutmuşum.
Ve size nasıl havaya fişek yapılır onu da göstereyim arkadaşlar hemen.
Ortaya şöyle büyük bir iddia koyalım mı kardeşim?
Zamanımız varken. Bu, bu ve
Bu arada sana artık kardeşim diye hitap etmemeliyim.
çakmak nerede? Çakmağı da alıyoruz.
Arnav?
Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Karların ortasında havaya fişek. Hoş olur bence.
Ablam da aynı. Sana saygıda asla kusur etmedi. Kuşi ile birlikte bize yaptığınız bu ihanet için sizi hiçbir zaman...
En azından doğru kelimeler kullanabilirsin Arnav. Senin ihanet dediğin şey gerçekte benim Kuşi'ye olan aşkımdır. Artık o da çok yoğun duygular içinde.
Ne ki maalesef sen de uçacaksın.
En azından duygularıma saygısızlık etme.
Yapacak bir şey yok.
Kuşi artık benim hayatım oldu. Çılgınlığım, deliliğim, her şeyim. Ve artık aramızda tek bir engel var.
Çok az kaldı arkadaşlar. Bunu da yapıp bırakıyorum. Yeniden hatırlatıyorum, yirmi like'a.
Ablam Anjali.
Özel bir harita çekilecek Minecraft'ta. Ve açıklamalar kısmına bir, bir sürü oyun yazacağım. Bunlardan bilgisayarda hangisini çekmemiz istediğinizi lütfen yorumlara yazın.
Artık Kushi'ye karşı duygularımı gizleyemem.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Hayır, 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 buna bir son vereceğim.
Açıklamalarda hangi oyunların olacağını söylüyorum.
Angeli'nin şanssızlığı diye düşünebiliriz ama bir daha asla asla almayacaksın.
Serilere başlayabilirim ama ne serisi olduğuna siz karar verin. Sizin fikrinizi almak istiyorum.
Yoksa ne yapabilirim söyler misin?
Evet, az kaldı.
Angeli'yi hiçbir zaman sevmedim ki ben. Ve artık bunun bir sır olmasını istemiyorum. Bundan böyle gerçek aşkımı herkesin bilmesini istiyorum.
Evet, her yeri T N T ile dolduruyoruz, dolduruyoruz. Evet, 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 doldur, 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 doldur. Doldur, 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 doldur. Tam en dibe kadar da değil arkadaşlar. Bir de meşale nasıl yapılır?
Bir şey söylemesen ya da yapmadan önce ablanı bir düşünsen iyi eder.
Ay, meşale diyorum. Nasıl?
Bana savurduğun bütün bu tehditler var ya, onları bana söylemeden önce git de ablanla konuş.
Hmm. Evet arkadaşlar, yakında FIFA on altı Ultimate gelebilir. İnşallah olur. Haydi bismillah. İzliyoruz. Evet arkadaşlar, olmadı
Bay Arnav, Bay Can, aşağıda herkes hazır. Sizi bekliyorlar.
gibi ama olmuş arkadaşlar.
Şu işe bak.
Ama her yeri yok oldu, bunu da söyleyeyim.
Kutlamalar başlamış bile.
Evet arkadaşlar, bunun gibi daha çok videoların gelmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın ve yorumlara ne istediğinizi yazabilirsiniz.
Sen geç. Arnav ve ben birazdan geliriz. Hadi ama Arnav.
Görüşmek üzere, bay bay.
Daha sonra hesaplaşırız.